Bugün sizlerle beraber gemi yapacağız. Bu ne lan? Dur, tekrardan yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkamdaki gemiyi göstereceğim. Önümdeki gösteriyorum ve boom. 4000 lira biriktirdim arkadaşlar bunun için. Manyak. Ben geldim. Açılın. Ben geliyorum. Şimdi bak ileri gidiyor pilot koltuğuyla. Şimdi açayım şunu. Kullanması zor. Yahoo! Herkes de arkadaşlık atıyor. Katıl, sen de katıl. İki kişi katıldı gruba. Arkadaşlar unutmayın, 100 like'da yüzümü göstereceğim. Pilli bunlar. Şunu açayım. Şunu da aç. Lan ortadaki gitti. Allah, yukarı çık. Yukarı çık. Hayır. Derere. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Size bir tane gemi taktiği göstermek istedim. Böyle bir gemi. Kameradan da izleyin. Kameraya bas. Ben niye tabure koydum? Kameradan bakmak istiyorum. Böyle gidiyor. Üste çık. Lan ben niye yere gidiyorum? Aha geberdim. Derere.
Şimdi arkadaşımın yaptığı gemiye bakacağım. Bu ne lan? Lan bildiğin haç işareti yapmış. Bu ne lan? Ne yaptın sen? Bu ne lan? Bir tane roket koymuş. Bunu silerim benim olur. Şaka. Lan! Ben de aynısını yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gemiyi yapmayı başardım. Kamerayı niye koydum ben? Hadi. Hadi gidiyorum. Nay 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 nay. Ben tamamını yapamadım. Neden korumalar işe yaramıyor? Sizi boşuna koymadım ben. Vay! İyi ki gemiyi kaydetmişim. Bir daha deneyeceğim. Hemen gemiyi çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gemiyi yaptım. Şimdi başlatıyorum. 1, 2, 3. Lan gene bozuldu. Hayır. <laughs> Bu arada buradan İbrahim'e selamlar gönderiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa beğensin. Ben korumaları koymuşum iyi ki. Hadi dayan. Lan korumanın içinden nasıl geçiyor?
Yok edin. Aa! 5 saattir gidiyoruz yavaş yavaş. Ben de sandım yuvarlana yuvarlana gideceğim. Yani Mesnevi'den ders aldım. Arkadaşlar başka bir oyuna gireceğim. Evet arkadaşlar, arkadaşım Hamza ile beraber video çekmeye devam ediyoruz. Başka bir oyuna girdik. Hadi Hamza öldür. Koş Hamza, koş Hamza. Oyunun sesini kısmam lazım arkadaşlar. Nerede? Tamam. Hamza neredesin? Lan Hamza. Hamza. Hayır. Kaç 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 kaç. Hamza. Bu balık orada duruyor. Gel. Hamza gelir misin? Dur ona. Gel yazacağım. Gel. Hamza gel. Kim gördü onu? Dur ben sandım. Dur dur dur. Ay çık çık çık. Allah! Nerede ki adam? Gidiyor oraya. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, Hamza da burada. Hamza'ya gel yazdım. Şşt gel. Düğmeye basın.
Ne ya? Orada çıkman lazımdı. Ana, ne oldu lan? Ne oldu yazayım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hamza'ya ne oldu diyorum.
Remember, security is the first step towards a safe work environment.
Midem mi bulandı? Ölüyor mu lan?
Stay secure.
Hamza bir şey yaz.
Stay vigilant. Attention.
Hadi öbür yerde çık.
Maintenance. Report to administration's office immediately.
Hamza.
All personnel report.
Hamza bir daha yap. Hemen git. Git. Git dedim ona. Şuraya girsin, renk değiştiriyor çocuk. Hadi. Hamza. Gir. Girmesen gir. Hani yürüyemiyor mu? Yürüyemiyorum diye herhalde. He, yürüyorum. Ne oldu acaba? Hemen oradan. Gir. Tamam. Girdim. Hadi herkes girsin. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de gireceğim, ben de gireceğim. Hamza ben de gireceğim. Hamza tuşa bas. Tuşa basın. Ben renk değiştirdim. Lan kırmızı oldum. Biri yardım etsin. Hadi kapat. Hadi biriniz çıksın.
Ben de gireceğim, ben de. Arkadaşlar Hamza ile videoyu bitirmemiz lazım. Hamza! Hamza gel, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, Hamza ile beraber videomuzu bitiriyoruz. Hamza!